Evet. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan 328 sıra sayılı kanun teklifinin tüm hakkında Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına konuşmak üzere söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu ve ekranları başında bizleri izleyen değerli seyircileri saygıyla selamlıyorum. Saygıdeğer milletvekilleri, Cumhuriyet'in ilk yıllarında 1924 Anayasası yürürlüğe girmeden önce avukatlık mesleğinin batı normlarına uygun biçimde düzenlemek amacıyla Nisan 1924'te 460 sayılı Muhammad yani Avukatlık Kanunu yürürlüğe girmiştir. 3499 sayılı Avukatlık Kanunu ile avukatlık mesleğine getirilen o dönemki en dikkat çekici özellik avukatlığın kamu hizmeti olarak ifade ve kabul edilmiş olmasıdır. 1980'den sonraki dönemlerde çok sayıda değişikliğe uğrayan avukatlık kanunu son olarak 2001 yılında kapsamlı bir değişiklik getiren 4667 sayılı avukatlık kanunu ile bugünkü halini almıştır. 57. Hükümet döneminde hayata geçirilen 4667 sayılı kanun ile avukat, yargının kurucu unsuru olarak tanımlanmıştır. Bu yasal tanım ile avukatların üç temel erkten biri olan yargı erkinin paylaşan kamu görevlisi olduğu da kabul edilmiştir. Saygıdeğer milletvekilleri, dünyada bir avukat kadar sorumlu, saygın, onurlu ve aynı zamanda karmaşık olan çok fazla uzmanlık yoktur. Diğer taraftan avukatlık, yargının kurucu unsuru olan bağımsız savunmanın serbestçe temsili ile nitelendirilmektedir. Avukatlık mesleğinin niteliği konusunda Yargıtay'ın örnek bir kararını hatırlatmak isterim. Avukat, müvekkilinin her istediğini sınırsız biçimde yerine getirmek şöyle dursun, hukuk konusundaki bilgi ve deneyimlerini kanunlar ve adalet yararına kullanmak ödeviyle bağlı ve de yükümlüdür. Saygıdeğer milletvekilleri, Türkiye Barolar Birliği'nin 30 Aralık 2021 tarihi itibariyle 83 baroya kayıtlı avukat sayılarına bakıldığında son bir yılda Türkiye'de avukat sayısı 17.321 artarak 160.651 olmuştur. Barolara kayıtlı avukatların %45.86'sı kadın avukatlar oluştururken %54.14'ünü ise erkek avukatlar oluşturmaktadır. Tam bu noktada yakın zamanda kadın avukatlarla ilgili bir araştırmanın Kocaeli Barosu yapmış bunu da, sonuçlarına da burada değinmek isterim. Stajyer ve 1 ila 5 yıl kıdeme sahip avukatların avukatlık mesleğini seçmedeki neden insanların haklarını savunmak olurken kıdem yükseldikçe bu yeni durum bağımsız çalışma imkanına olduğundan tercihini bu yönde kullanmışlardır.
Araştırmaya katılan kadın avukatlarımızın %87,5'unun psikolojik şiddete uğradığını belirtirken, avukatlık mesleğini icra ederken fiziksel şiddete maruz kalan kadınların oranı ise %5 olmuştur. Yani sağlıkta şiddet olarak nitelenen tatsız ve istenmeyen olaylar maalesef avukatlık mesleğinde de cereyan etmektedir. Bu bakımdan sağlık çalışanlarına olduğu gibi avukatlık mesleğini icra edenleri de benzer düzenlemelere kavuşturabilmeliyiz. Saygıdeğer milletvekilleri, görüşmekte olduğumuz kanun teklifiyle 1136 sayılı Avukatlık Kanunu'nda değişiklikler öngörülmektedir. Teklif ile stajyer avukatın sigortalı olarak herhangi bir işte çalışmasının fiilen avukatlık stajının yapılmasına engel oluşturmayacağı açıkça düzenlenmektedir. Ayrıca kamu kurum ve kuruluşlarının kadro ve pozisyonlarında görev yapanların avukatlık stajını yapabilmeleri de yine teklif ile kolaylaştırılmaktadır. Düzenleme ile halen yürürlükte olan adli yardım konusundaki yeterli ve adil ödenek sunma imkanı sağlamayan mevcut halin daha sağlıklı ve daha hakkaniyetli bir zemine ulaştırılmasının amaçlandığı da görülmektedir. Teklif ile münhasıran adli yardım hizmetleri için kullanılmak üzere Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından Türkiye Barolar Birliği hesabına aktarılan ödeneğin barolar arasındaki dağıtım esasları belirlenmektedir. Yani barolara sağlanacak ödeneğin doğru ve gerçekçi bir oranlamayla ele alınarak yeniden düzenlenmesi ile birden fazla baronun bulunduğu illerde adli yardım hizmetinin daha etkin ve verimli bir şekilde çalışmasının önü açılmış olacaktır. Değerli milletvekilleri, halen eğitim öğretim faaliyetlerine devam eden 86 üniversitemizde hukuk eğitimi alan yaklaşık 85 bin öğrencimizden yılda yaklaşık 20 bine yakını mezun olmaktadır. Mezuniyet sonrası avukatlık mesleğini yapmak isteyenler de yürürlükteki yasalara göre 6 ay adli, 6 ayda avukatlık adliye, 6 ayda avukatlık bürosunda staj yapmaları gerekmektedir. Stajyer avukatlarımızın avukatlık mesleğine güçlü bir şekilde başlayabilmeleri için mevcut avukatlık staj sisteminde edinilen teorik bilgileri ileri safhaya taşıyabilecek yine pratik yeni düzenlemeleri de bu kapsamda değerlendirmeli ve hayata geçirebilmeliyiz. Staj süreçlerinde bugüne kadar dile getirilen bazı ihtiyaçlar da bu kapsamda söz konusudur. Baktığımızda staj süresince stajyer avukatlara 5510 sayılı kanun kapsamında sigorta yapılması, adliyelerde staj görenlere eğitici ve bilgilendirici eğitimler düzenlenmesi, Avukatlık bürolarında stajyer avukatların ucuz iş gücü gözüyle nitelendirilmesi ve bu minvalde çalıştırılmaları, baroların stajyer avukat sayısındaki artışa paralel olarak artan sorunlarla ilgili olarak yetersiz kalması, staj eğitim merkezi olan barolarda stajyer avukata genel hukuk derslerinin yanı sıra mesleki bilgi ve becerilerine ilişkin derslerin de verilmesi ihtiyacı, zaten yetersiz ekonomik şartlara sahip stajyer avukatlardan baroların ruhsatlar için yüksek ücretler talep etmesi, ardından baroya kayıt yaptırır yaptırmaz giriş keseneği adı altında baro aidatı ödemeye mecbur bırakılmalarının önüne geçilmesi, baroların yabancı dil kurslarıyla özel anlaşmalar yaparak özellikle yeni avukatların ucuz yabancı dil imkanı sunulması gibi beklentiler bulunmaktadır. Dile getirdiğimiz beklentilerden de anlaşılacağı üzere bu konuda barolarımıza ciddi görevler düşmektedir. Saygıdeğer milletvekilleri, malumlar olduğu üzere 11 Temmuz 2020'de bu kutlu çatı altında 7249 sayılı Avukatlık Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun kabul edilmiştir. Böylelikle Türkiye'de avukat sayısı 5000'den fazla olan illerde en az 2000 avukatın imzasıyla yeni baro kurulabilmesinin önü açılmıştır. Söz konusu düzenlemeyle ayrıca birden fazla baronun bulunduğu illerde baroların eşit olarak temsili esas alınarak adli yardım bürosunun oluşturulması hükmü getirilmiştir. Önümüzdeki kanun teklifiyle uygulamada doğan ihtiyaçlar da göz önünde bulundurularak birden fazla baronun bulunduğu illerde vatandaşların adli yardım hizmetinin daha kaliteli sunulabilmesi amacıyla yönetimleri ve işleyişleri birbirinden bağımsız olmak üzere her bir baronun adli yardım bürosunu oluşturabilmesine imkan tanınmaktadır. Tabi burada adli yardım hizmeti veren kanun gereği eşit personel ve eşit sorumluluklar adı altında bulunan barolardan üye sayısı fazla olana son derece orantısız bir şekilde üstünlük tanıyan mevcut durumda düzeltilmektedir. Ayrıca yargı çevrelerinin talep üzerine yapılacak görevlendirmelerin Türkiye Barolar Birliği tarafından oluşturulacak elektronik bilişim sistemi üzerinden ve o ildeki avukatlar arasındaki eşitlik gözetilerek yapılacağı hükme bağlanmaktadır. Değerli milletvekilleri, sayıları 5000'e yaklaşan kamu avukatları, kamu idarelerinin iş ve eylemlerinin hukuka uygun olması için ter dökmekte, Cumhuriyet savcıları gibi kamu gücünü temsil etmekte ve kamunun taraf olduğu bütün davalarda devleti savunup kamu yararını korumak için çalışmaktadırlar. Kamu avukatlığının kariyer meslek olarak mevzuatta yer alması, Yine 2000 makam tazminatı, %200 özel hizmet tazminatı, 4800 ek gösterge hakkı verilmesi, göreve 8. dereceden başlamaları yönündeki taleplerinin bütçe imkanları çerçevesinde değerlendirilerek karşılanması da meslektaşlarımızın yüzünü güldürecektir. Saygıdeğer milletvekilleri, bugüne kadar avukatlarımız için Milliyetçi Hareket Partisi'nin de büyük destek verdiği yeşil pasaport hakkı, adli yardım ve adli müzaheret hükümleri kapsamında verilen avukatlık hizmetlerinde KDV indirimi ve bazı diğer düzenlemeler hayata geçirilmiştir. Ancak günümüzde her meslekte olduğu gibi avukatlık mesleğinin icrasında da bir takım ihtiyaçlar bulunmaktadır. Bu kapsamda savunmasız yargı adalet üretemez anlayışıyla mesleğe yeni başlayan meslektaşlarımıza düşük faizli kredi imkanı sağlanması, avukatların serbest meslek üzerinden değil de hakim ve savcılarımız gibi özlük şartlarıyla emekli olabilmeleri düzenlenmeli. Noterlerin yaptığı işlemlerde avukatların rolü artırılmalıdır. Bu kapsamda avukatlara da noterler tarafından yapılan ve resmiyet kazandırılan sözleşmelerin yapabilme yetkisi, ihtarname keşide etme, aslı gibidir ve benzeri belgeleri düzenleme ve tebligat çıkarma yetkisi verilebilmelidir. Ya da noter yardımcılığı müessesesi hayata geçirilebilmelidir. Avukatlara uluslararası çalışma yapabilmeleri için gerekli destekler sunulmalıdır. CMK ücret tarifelerinin yeniden ele alınarak günümüz gerçeklerine ve şartlarına uygun hale getirilmelidir. Avukatların reklam yapma yasağı ile ilgili engeller hakkaniyetli bir düzenlemeye kavuşturulmalıdır. Avukatlık bürolarının şirketleşebilmesi ile ilgili yasal ihtiyaçlar hayata geçirilmelidir. Diğer taraftan avukatlara delil toplama yetkisi verilebilmeli, delillere ulaşması kolaylaştırılabilmelidir. Avukatlık yapmak, yargıçlık ve savcılığa kabulün ön şartı haline getirilebilmesi de imkan dahilinde düşünülmelidir. Saygıdeğer milletvekilleri, adaletin tecelli etmesinde ve sonrasında elbette avukatlarımızın, meslektaşlarımızın varlığının dışında emek sarf edenler de bulunmaktadır. Gerek ceza tevkif evlerinde, gerekse denetimli serbestlik müdürlüklerinde görev yapan infaz koruma memurlarımız gece gündüz bayram tatil demeden görevlerini yerine getirmektedirler.
Özveriyle çalışan bu arkadaşlarımızın uzun süreden bu yana zaman zaman bizlerin de bu kürsüden dile getirdiğimiz bazı talepleri bulunmaktadır. Cumhur İttifakı'nın bu beklentilere çözüm sunmakta olduğunu memnuniyetle karşılıyoruz. Daha geçtiğimiz Mart ayında infaz koruma memurlarının 3 ve 4. dereceli kadrolara atanma hakkı infaz koruma memurlarına da verilmiş, böylelikle yeşil pasaport alabilmelerinin önü açılmıştır. Ancak infaz koruma memurlarımızın hiç olmazsa bu yıl hayata geçirilmesi beklentisinde bulundukları diğer taleplerini de buradan dile getirmek istiyorum. İnfaz koruma memurlarımızın emniyet hizmetleri sınıfına geçirilmesi, infaz koruma memurlarımızın en az 3000 olmak üzere ek gösterge hakkından faydalandırılması, sözleşmeli infaz koruma memurlarımızın kadroya geçirilmesi, infaz koruma memurlarımızın ve diğer bakanlık personelinin özlük haklarında iyileştirmeler sağlanması, bu kapsamda 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda Adalet Hizmeti sınıfı oluşturulması, adliyelerde çalışan personelin görevlerinden dolayı işledikleri suçlar nedeniyle 4483 gibi buna benzer bir kanuna düzenleme yapılarak böyle bir kanuna tabi tutulmaları gibi dikkat çekici beklentilerin kısa zamanda çözüme kavuşacağına inanıyoruz. Tam bu noktada adalet sistemimizin müstesna ve üzerinde durmamız gereken parçasını oluşturan engelli adalet mezunu gençlerimizin bakanlığın merkezi atamalarında Adalet Bakanlığı'nın nitelik koduyla tercih yapabilmelerine de imkan sağlanabilmelidir. Yine bu hak tüm Adalet Meslek Lisesi ve Adalet Meslek Yüksekokulu mezunlarına da teşmil edilmelidir. Diğer taraftan başta Sağlık Meslek Lisesi mezunlarımız olmak üzere ihtiyaç duyulan meslek grubu öğrencilerimize lisans eğitimleri için de ek puan verilmesi de değerlendirme imkanı olan bir talep olarak karşımıza çıkmaktadır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak inanıyoruz ki adalet çalışanlarımızın beklentileri önümüzdeki süreçte Adalet Bakanlığımız tarafından karşılanacaktır. Bu kapsamda Milliyetçi Hareket Partisi olarak her türlü katkı ve desteği sunacağımızı buradan tüm adalet çalışanlarımıza duyurmak istiyorum. Saygıdeğer milletvekilleri, konuşmamın son bölümünde seçim bölgem Kırıkkale'deki bazı beklentileri de dile getirmek istiyorum.
Kırıkkale merkezdeki esnafımızın işlerinin artması için şehir dışında kalan üniversitenin şehir merkeziyle entegrasyonunu güçlendirecek master planlar üzerinde çalışma başlatılabilirse öğrenci sirkülasyonu nedeniyle esnafımızın işleri artabilecektir. Yine dünyada artan akaryakıt ve döviz fiyatları nedeniyle ülkemizde yaşanan fiyat artışlarının olumsuz etkilerinden yine Kırıkkaleli kamyoncu, otobüsçü, minibüsçü, taksici esnafımızı korumak amacıyla farklı sübvansiyon uygulamaları hayata geçirilebilmelidir. Yine hasat zamanı yaklaşan Kırıkkaleli çiftçilerimize de hasat desteği adı altında ilave destekler ve mazot, gübre gibi ek ödemeler sağlanabilirse köylerimizde yaz dönemindeki düğünler daha şenlikli geçebilecektir. Tam bu noktada Kırıkkale'mizde yeni evlenecek gençlerimize ve gençlerimize de düğün ve ev kurmalarına yardımcı olacak başta TOKİ ve Ziraat Bankası'nın yer alacağı yeni evleneceklere destek grupları oluşturulabilmelidir. Yine özellikle Ankara'da faaliyet gösteren kamu kurum ve kuruluşlarımızın fuar, sergi, yarışma ve bunun gibi etkinliklerin bir kısmını Kırıkkale'mizde düzenlemeleri şehrimizin ticaretine olumlu katkı yapacaktır. Değerli milletvekilleri, geleceğimizin teminatı, gençlerimizin hayallerini süsleyen ve hedefleri olan avukatlık mesleğinin ihtiyaç duyulan beklentilerine tıpkı geçmişte ve bugün olduğu gibi Milliyetçi Hareket Partisi olarak güçlü katkı sunmaya devam edeceğiz. Adaletin tecellisinde önemli rolü olan iddia, savunma ve karardan oluşan yargının üçüncü sacağı avukatlık mesleğinin daha güzel yarınlar için meslektaşları olarak birlikte güçlü bir sinerjiyle çalışmaya devam edeceğimizi belirtmek istiyorum. Kanun teklifine evet oyu vereceğimizi belirtiyor. Kanunun hayırlara vesile olmasını diliyor. Genel kurulda saygıyla selamlıyorum.